Arkadaşlar selam. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Umarım beni yemek yerken izliyorsunuzdur. <laughs> Bugün size Abjuration sınıfı büyücüleri anlatacağım. Ben bunu anlatmıştım ama birkaç arkadaş abi oynatma listemde yok. Çünkü benim o zamanlar bir sevgilim vardı. Bunu silmiş, geri de getiremedim. <laughs> O yüzden bir daha anlatma ihtiyacı duyuyorum. Eğer videolarımdan da keyif alıyorsanız yorum yazarsanız, like atarsanız çok mutlu olurum. Hele like çok önemli. Yorum gene etkileşimi arttırıyor ama like çok önemli. Onun dışında da bana ulaşmak istiyorsanız Instagram, Discord, ben böyle topluluğu çok severim. DND'ye falan merakınız varsa belki bir gün oynarız toplu. Bunları bir göz gezdirin. Şimdi arkadaşlar ben bu Abjuration okulunu anlatırken bir tier list yapmıştık. Abjuration'a güçlü demiştik. Yani en güçlü büyücü sınıfı değil. En güçlü çünkü tek Divination var. En güçlü sınıf değil ama Divination'dan sonra bir dörtlü bana göre güçlü olan sınıf vardı. Onlardan birisi. Abjuration büyücüleri ben normalde de kitaplarda seviyorum. Çünkü en tehlikelilerden. Tehlikeliler derken gerçekten çünkü bir büyücüyü olayı nedir? Zayıf olmasıdır. Zayıfsan öldürürsün, aradan çıkartırsın. Ama bir Abjuration büyücüyü öldürmek gerçekten dertli. Yoruyor seni. Oyunda da, kitaplarda da. Neden yoruyor? Şimdi anlatacağız. İlk önce bakalım bir D&D 5 üzerinden anlatıyorum kuralları. Ben neler yapabileceğimi anlatacağım gene bir büyücü olarak. Ya bir tek D&D 5 olarak üzerinden bilmeyin. Yani bu büyücü normalde neler yapabilir günlük hayatta, işte kitaplarda vesaire vesaire. Buraya bağlı kalmayın. Ama bir D&D 5 üzerinden de bakalım acaba neler yapıyor, neler demiş. Başlıyorum. Abjuration okulu. Abjuration okulu bloklayan, koruyan ya da kovan büyüler üzerinde yoğunlaşır. Bu okulun aleyhinde konuşanlar bu geleneğin pozitif ifadedense inkar ve etkinsizleştirme üzerine yoğunlaştığını söyler. Fakat sen kötüleri kovma, zayıf koruma ve zararlı etkileri def etmenin felsefi bir boşluktan fazlası olduğunu anlarsın. Gururlu ve saygı duyulan bir sanattır. Abjuration olarak bilinen bu okulun üyeleri öfkeli ruhları kovmada, önemli yerleri büyülü izlemeden korunmasında ve diğer boyutlara açılan portalların kapatılmasında ilk ulaşılan kişiler olur. Şimdi D&D 5 yazmış da yazmış, anlatmış da anlatmış, süslemiş de süslemiş. Çünkü kısa bir şey söylemek istememişler. Buradakiler aşağı yukarı doğru ama ben şöyle bir özet geçmek gerekirse Abjuration arkadaşlar direkt savunma büyücüsü. Hani tabiri caiz bu. Savunma büyücüsü. Ama savunmanın dışında başka şeyler de yapabiliyor. Bunu D&D 5 üzerinden anlatamam size. Çünkü D&D 5 üzerinde Büyü stacklemek gibi çok fazla özellik yok. Çünkü çoğu büyü konsantrasyon. Ama 3.5 edisyonlarında üzerinde büyü stacklemek vardı. Yani her büyü konsantrasyon değildi. Adım üzerine mesela çok güçlü büyüler yaptığında Abjuration bunları adamın üzerinden yok edebilen büyüler yapabiliyordu. İşte Laser Dispel vardı, Piercing Spell vardı. Böyle değişik değişik hani güzel büyüleri var. Rakibin üzerindeki buff'ları falan alırdı. Ya da rakibin içindeki klerikler gibi şeytanları banish banish <laughs> onları çıkartıp onları kovabilen büyücülerdi. Şimdi savunma büyücüsü deyince birazcık anlatayım. Savunma büyücüsü deyince normalde kitaplarda bu kadar savunmaya meyilli değiller. Aslında savunmanın içinde de bir saldırı vardır. Ama hiçbir Abjuration büyücüsü rakibin üzerine enerji yollayabilen büyücüler değildir. Genelde kendilerini korurken, çünkü alanını o yönde almışlar. Örneğin D&D 5 üzerinden anlatmayacağım. Çünkü D&D 5 üzerinde büyüleri tek sınıfa getirdiler. Ama 3.5 edisyonunda şöyle bir kural vardı. Okullar yakın olunca bazı büyü hem Evocation hem Abjuration aynı sınıflara girebiliyorlardı. Diğer büyücülerde bunu anlatmam ama Abjuration anlatırken bu çok önemli çünkü. Mesela Abjuration büyücüsü neydi? Savunma büyücüsü. Yani bütün duvarlarda uzman olması lazım. Çünkü duvar dediğin şey seni korur. Savunma, kalkan vesaire vesaire. Bütün kalkanlarda uzman. Ama bu kalkanların içinde bazen nekro enerjisi, bazen evocation enerjisi. Örneğin Visage Armor. İllüzyonist Abjuration büyüsü. Üzerine illüzyonlarla dolu bir tane kalkan koruyor. Örneğin Flame Armor. Flame Armor D&D 5'te de var. Normalde bunu Evocation üzerinden yapmışlar ya da Abjuration, ikisinden birisi. Aslında her ikisi birden. Çünkü üzerinizde sizi yalnızca koruyan bir kalkan var. Hem koruyor hem de yaklaşana zarar veriyor. Yani demek istediğim şey, eskiden büyülerin bazıları birkaç sınıflıydı. Duvar ve kalkan büyüleri de bunlardan birisi. O yüzden savunma büyücüsü deyince bir tek savunma olarak algılamayın. Ama D&D 5 üzerinden anlatmam gerekirse mesela savunma büyücüsü damage mi vuruyor derseniz şöyle söyleyeyim. Mesela D&D 5'te, yani Baldur's Gate 3'te bir tane büyü var. Level 5'te 3. seviyeden açılıyor. İsmini unuttum. Çok sevdiğim bir büyüdü. Glyph büyüsü. Yere rünler çizersiniz. Normalde bunu büyücüler uzun bir süre çizer. O gözükmez. Rakip oraya geldiğinde patlar. İşte ateş seçtiyseniz ateş, yıldırım seçtiyseniz yıldırım gibi yüklü bir damage vurur. Ama bunu Baldur's Gate'de yere koyduğunuz gibi patlıyor. Aslında o büyü öyle değil. O oyuna özgü bir şey. Normalde işte koruma. Bir şeyleri koruma, bir yerlere tuzak kurma, Gibi böyle şeyler yapabiliyorlar. Birazcık daha uzun anlatmam lazım skill'lere geçmeden. Ya da eski Abjuration büyülerini birazcık Avatar'daki bükücülere benzetebilirsiniz. Mesela önünde bir tane duvar açar, duvarı size yollar. Ateş duvarı açar, ateş duvarını size yollar. Ya da işte o wall'ları, yani o duvarları istediği gibi şeklinde şekillendirebilir. Bunları yapabilme özelliği vardır. Ama özeti her zaman şey olsun. Koruma, koruma, koruma. Bir sürü koruma, koruma büyüsü var. Telekinetic Wall var, Iron Wall var, Prismatic Wall var. Var da var. Bilmem ne shield var, o shield var. Siz D&D 5'te bu kadar savunma büyüsü görmeyeceksiniz ama çok fazla savunma büyüsü vardı. Şimdi anlattım. Şimdi güçlü skill'lerini anlatacağım. Bu çok önemli. Ben diyorum ya, bazı büyücülerin daha oyun başında alt sınıfını seçer seçmez güçlü olacağı çok belli olur. Divination nasıl kehanet özelliği alıyor? Bu da Arcane Kalkan diye bir özellik alıyor. Gerçekten bozuk demeyeceğim ama bence çok güçlü. Neden güçlü şimdi anlayacaksınız. Başlıyoruz. Arcane Kalkan. İkinci seviyeden itibaren etrafında korunma için büyüyü dokuyabilirsin. Bir seviye veya üzeri bir Abjuration büyüsü kullandığında aynı zamanda büyünün gücünü kullanıp üzerinde koruyucu büyülü bir kalkan oluşturabilirsin. Bu kalkan sen uzun dinlenme bitirene kadar sürer. Kalkan büyücü seviyen artı zeka bonusun kadar HP'ye sahiptir. Ne zaman hasar alsan senin yerine hasarı kalkan alır. Eğer bu hasar sıfıra düşerse hasarın devamını sen alırsın. Kalkan 0 HP'ye sahipken hasar ememez ve büyüsü hala aktiftir. Ne zaman birinci seviye ve üzeri bir Abjuration büyüsü kullanırsan kalkan büyü seviyesinin iki katı HP yeniler. Bu kalkan bir kere yarattığında bir daha uzun dinlenme bitirene kadar yaratamazsın. Bunun üzerinde biraz konuşalım. Bence çok güçlü bir özellik. Ben bunu NPC'lerimde bir tane Abjuration büyücüsü düşman olarak kullandığımda adamların gerçekten öldüremediğinde fark ettim ne kadar güçlüymüş ve ben oynadığımda da bir kere fark ettim. Ya büyünün olayı ne? Sen bir Abjuration büyüsü kullanıyorsun. Yani bir savunma büyüsü atıyorsun kendine ve her savunma büyüsü attığında senin üzerinde bir tane zırh oluşuyor. Bir enerji oluşuyor. Zırh da demeyeyim, bir enerji oluşuyor. Sana vurmak için o enerjiden geçmeleri lazım. O enerjinin de canı alıyor. Mesela büyü atıyorsun işte burada seviyeye göre işte 10 can oluyor, 20 can oluyor vesaire vesaire artıyor. Şimdi D&D 5'te bununla ilgili iğrenç build'ler var. Ben multiclass build'leri yapmayı sevmiyorum ama size böyle iğrençlik yapmak istiyorsunuz, şöyle bir build önerebilirim. Bir level Warlock seçiyorsunuz. Kalanını Abjuration büyücü seçiyorsunuz. Warlock'ta Aghanim'in zırhı denilen bir tane büyü var. Abjuration büyüsü sayılıyor. Rakip size vurduğunda Etrafa buz damage'i veriyor. Biz Abjuration sayıldığı için siz üzerinize bu büyüyü sürekli stackliyorsunuz. Üzerinize bir kalkan oluyor. Siz böyle duruyorsunuz. Rakip size vurduğunda ölüyor. Hani damage'den ölüyor. Çok iğrenç iğrenç build'ler var böyle. Neyse. Bu arcane kalkandan devam edelim. Siz şimdi zaten bir Abjuration büyücüsü olduğunuz için DM'ler de başka yaratıklar da bilgisayar oyunlarında vesaire vesaire size saldırmak isteyecek. Siz mesela reaksiyon olup D&D 5 üzerinden anlatıyorum. Bir tane shield açıyorsunuz. Zaten kafadan size 5 armor geliyor. Zaten o damage'i yemeyeceksiniz şimdi shield açtığınız için. Üzerinize bir de arcane kalkan geliyor. Ve o kalkan kalıcı. Turn yok, bir şey yok. Ve bu stackleniyor bir yere kadar ve inanılmaz güçlü. Yani büyücü olarak sizi öldürmeleri çok zor. Ben yani bayılırım. Mutlaka insanların hep damage vurmaya yönelik sever böyle oyunları. Ama bir kez Abjuration büyücü oynamanızı tavsiye ederim. Yani mükemmel zevkli. Zaten kalkıyorsun güne Mage Armor'unu atıyorsun. Büyücü zırhı zaten hop diye bir enerji kalkanı geliyor üzerinize fazladan. Bir sonraki özellik. Bak hiçbirisinde dandik özellik yok. Hepsi çok güzel bence. Başlıyorum. Yansıtılmış kalkan. 6. seviyeden itibaren 30 feet yakında görebildiğim bir varlık hasar aldığında reaksiyonunu kullanıp Arcane kalkanını bu hasarı emmesini sağlayabilirsin. Eğer bu hasar kalkanı 0 HP'ye düşerse koruduğun varlık hasarın geri kalanını alır. Muazzam bir yetenek. Bunu niye koymuşlar D&D 5 onu da söyleyeceğim. 3.5 edisyonlarında bir sürü kalkan olduğu için ve bazı live action oynandığı için benim anlattığım gibi oyun. Yani sende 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 olmadığı için. Rakibiniz mesela işte rakip senin arkadaşına bir büyü attığında ben kendime değil de o tarafa bir ateş kalkan açabiliyorum diyebiliyordun. Ya da işte bir oraya bir wind wall, rüzgar duvarı yapıyor diyebiliyordun. Ama D&D bir bilgisayar mantığı üzerine olduğu için ve sana özgürlük vermediği için rakibinize hiçbir kalkan büyüsü atamıyorsunuz. Öyle şey gibi. Yalnız tek atabildiğiniz şey shield oluyor. O da ileriki seviyelerde oluyor diye izin verirse. Ama bunun bu ikinci özelliğindeki Arcane kalkan olanı vardı ya. Yani zaten bunu yapmasalar saçma diyecektim. Yani senin bir dostunu bir şekilde koruman lazım. Madem spellerinden atamıyorsun, en azından ability olan yeteneklerinden atman lazım. Bu kalkanı kendine değil de rakibine diyorum, müttefiğine yollayabiliyorsun. Yani senin üzerine Mage Armor var. Sen kendine reaksiyon bir şey atıyorsun ama bunu işte reaksiyonunu kullanıp ya da önceki turn kullanmadıysan işte ya da iki tane bonus aksiyonun varsa vesaire vesaire bir sürü özelliği var. Şimdi girmeyeceğim oraları çok featlerde. Kendi arkadaşını atıp koruyabiliyorsun ve bu bir büyücüyü İnanılmaz derece böyle mobility yapıyor ve insanları korumaya yönelik yapıyor. Çok zevklidir, güzel bir özellik. Bir sonraki özellik 10. seviyede geliyor. Gelişmiş Abjuration. 10. seviyeden itibaren kullandığın Abjuration büyüsü eğer bir yetenek zarı atmanı gerektiriyorsa Counter Spell veya Dispel Magic gibi buna uzmanlık bonusu eklersin. Senin bir şeyleri... Aha, Dispel Magic varmış. Bak bir tane varmış. Ben çoğu büyü çünkü D&D 5'te yok. Ben Dispel Magic'i unutmuşum. Mesela rakibin üzerinden ya da alan büyülerini falan yok ettiğiniz zaman bunu hep uzmanlık bonusuna ekliyorsun. Çünkü şey demiştim ya, Abjuration bir şeyleri kovma, sakınma, engelleme, koruma gibi. Yerde mesela Sticking Cloud gibi büyüler vardır. Onları işte farklı Abjuration büyüleriyle def edebiliyorsunuz. Bu da çok yetenekli. Bak hiç dandik demiyorum. Ya bu özellikle çok dandik demiyorum. Gerçekten güzel çünkü güçlü. Bak en güzel sınıf Divination derim ama Evocation ve Abjuration da bunlardan birisi. Çünkü dandik özellik yok. Hepsi güzel. Ve 14. seviye bu özellik bence inanılmaz güçlü. Bu özellik zaten herhangi başka bir class'ta olsa bozuk olur. O yüzden bunu Abjuration'a vermişler. 14. seviye büyü direnci. 14. seviyeden itibaren büyülere karşı arttığın kurtulma zarlarında avantajın olur. Bunun yanında büyülerden gelecek hasara karşı direncin olur. Bu bozuk bir özellik. Bu normalde ırksal olarak cücelerde, barbarlarda olur belli bir yerden sonra büyüyü sevmediklerinden dolayı. Ama Abjuration'a bir şey vermek istemişler ve güçlü bir şey vermek istemişler. Bence ondan vermişler. Bunun yerine wall'larını hareket ettirme, yani duvarlarını hareket ettirme ve istediğin kalkanı istediğin kişiye reaksiyonla atmak gibi bir 14. seviye özellik koysalardı bence böyle daha iyi olurdu. Ama böyle de iyi. Bu sefer de dandik değil, şöyle oluyor. DM büyücüyü öldürmek istiyor. Abjuration'ı, yani büyücüyü ölmesi lazım fight'ta kazanmak istiyorsanız. Bu genel kuraldır kitaplarda da vesaire. Büyücünün ilk ölmesi lazım. Ve sen büyücüye bir şey atamıyorsun. Magic Resistance'ı var. Normallerde bu işte yüzdelik orandan veriliyor ama D&D 5 üzerinde hep avantajlı atıyorsun ve senin bir büyüye yakalanmaman senin her şeyi yapıp durumu domine etmen demek ve yani güçlü bir özellik. Yani hep bütün özellikleri güzel. Ben o yüzden her zaman bunu tier listede demiştim. Abjuration gerçekten güçlü sınıfına giriyor. Bence mutlaka herkes bir kere oynamalı. Bak her şeyi demem mesela. Ya bu karakteri de oynayayım falan demem ama ben oynadığım için söylüyorum. Mutlaka bir kere Abjuration büyücüsü oynayın. İnanılmaz zevkli. Benim anlatmak istediğim bu kadar. Abjuration sınıfıyla ilgili. Umarım keyif almışsınızdır, bir şeyleri öğrenmişsinizdir. Normalde de neler yaptığıyla ilgili bir fikriniz olmuştu. Siz hiç oynadınız mı? Oynadıysanız yorumlara yazın. Oynamadıysanız da fikrinizi yazın. Sizce gerçekten güçlü mü yoksa olması gerektiği gibi mi? Olmadı şarkı sözü yazın. Maksat etkileşim. Maksat like. Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Bay bay. Bay bay.